Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son attığım videoyu tam dört yüz kişi izlemiş, dokuz kişi like atmış ve üstüne üç yeni kişi de abone olmuş. Bunları yapanlara teşekkür ederim bu arada. Ya siz de yaparsanız çok mutlu olurum. Yani böyle bir seri yapmıştık. Yapay zekanın dediği karakterle oynuyordum. Ve yani şey en son Enderlik'te yapmıştık bunu ama bu sefer ben Enderlik kazananda yapacağım. Biraz farklı olsun dedim. E, yani direkt hemen isterseniz başlayalım ChatGPT ile. Şimdi ben buraya yazmıştım. Hemen basıyorum, bakalım ne diyor. E, devam edelim. Şimdi otuz bir dedi, üç. Stu geldi. Stu'yu yani iyi bir karakter ama ben çok sevmiyorum. Zor bence biraz. Evet, yükümüz var en azından ama gene herhalde bot gelmiş olabilir. Çünkü kupamız düşüktü. Yani neyse, deneyelim. Bu arada artık gelen karakterle birinci olmamız da lazım. Yani umarım bir karakterde takılmam. Çünkü karaktere takılırsam gerçekten hiç güzel olmaz. Bunlar bot ya. Aslında bota da çok benzemiyorlar da. Yani çok rezalet oynuyor olabilirim şu an. Evet, çok rezalet oynuyorum bu arada Stu'yla. Yani bir tane mermi. Heh. Gidelim, şuradaki yükü de alayım. Öf, çok iyi uçuyormuş. Ha, yani pelerin sallandı az önce. Hesaplaşmaya kaldık yani zaten bot olduklarından belliydi. Şimdi şu sıkıntı. Heh, tamam, buldum nerede olduğunu. Nerede olduğunu bulmaktan nefret ediyorum bunların. Evet, az önce ne oldu ya? Heh. Tamam, ilk turu rahatça kazandık. Çünkü yani düşük kupalı bir karakter geldi. Şimdi o zaman e, bir sonraki turumuza geçelim. Tekrardan geldim ve bunu yazdım. Bakalım ne diyor? elli dört dedi. Hemen. E, isterseniz bunu ben hızlıca hesaplayayım direkt. Evet arkadaşlar, baktım ve Berry geldi. Berry zor olacak gibi. Ama bunun da kupası çok yüksek değil. Yani hep böyle düşük kupalı geliyor. Neden bilmiyorum ama. Bakalım. Belki de bot gelmeyebilir. elli dördüncü de bende Enderlik kazananda Berry'ymiş. Evet, bot gelmedi. Kötü oldu. İki tane Bella var. Üstüne Chuck var. Kenji var. Ben bunları nasıl kesebilirim ki? Sıkıntı şu, Berry ileyim yani. Ayrıca tekrardan söyleyeyim, birinci olmamız lazım. O da önemli. Şöyle vursam aslında yok.
Uf, Angela'dan nefret ediyorum ya. Bir de geliyor ya şöyle peşinizden, baksanıza hala geliyor. Of. Ben öleceğim herhalde ben burada. Aksesuarım falan hiçbir şeyim olmadığı için. Aha ölmedim. Ya. Evet işte böyle Kenji'lerden falan. Neyse tekrar deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Daha dikkatli oynamayı deneyeyim bu sefer. Çok yani fazla güçlü vardır Kenji falan. Mesela bu sefer daha sakin geldi sanki. Bot mu bunlar ya? üç bin canlı Jessie vardı. Neyse bakalım. Bak şuraya uçacağım ya, kesin öleceğim burada. Ölmezsem iyi olur da. Evet, herhalde bot geldi. Bot geldiyse yani hiç zevkli olmayabilir aslında. Çok da bota benzemiyor ama. Ben şunu öldüreyim. Hatta o şurada bedava büyük var. Yok, bunlar bot. Bot mu? Bunlar bot mu gerçek oyuncu mu? Bir anlayabilsem. Gelmiyor ki. Hah, tamam, şükür ultimizi doldurduk. Şu Jessie'ye basayım. Hadi ya. Şükür öldü. Yani bayağı iyi oynuyordu aslında Jessie de. üç bin can. Ya ben nasıl bu karakterle birinci olabilirim ki? Çok zor. Acaba ilk üçe girme falan mı yapsaymışız? Çünkü birinci olmak bir tık fazla zor bir karakterle. Mesela diyelim ki Tick geldi. Nasıl birinci olabiliriz ki? Yani bir tık imkansız olmuş. Oo, çok kötü. Yani nasıl kazanacağız hiçbir fikrim yok bu sefer. Ama bu sefer kazanmaya çalışacağım artık. Çünkü Berry'den çıkmak istiyorum. Şu Berry'den nefret ediyorum. Çok da sevmiyorum karakteri. Ha, Crow var. Crow zaten vuramaz bana. Şu yükü verirse. Heh. İşte şunu. Mesela bak ben burada Crow'la savaşıyorum. Oradan Mandy niye geliyor ki? O gitsin başka birini geçsem. Bak gene geliyor. Yuh yuh. Allah. Görüyor musunuz şansı? Adamın üstüne atlıyorum. Can basalım. Bu zaten gelse de bir şey yapamaz. Şurada şehit var. Ay, şehitlerden de nefret ediyorum yani. Oo, sekiz yük mü?
Bu niye benim üstüme geliyor böyle? Ben bunu böyle vururum ki. Ya ne yaparım? Aa, şöyle yaparım, öldürürüm ben bunu. Bu ne yaptı böyle? Birincilik geliyor mu? Umarım artık gelir de. Nerede bu? Şehit kaldı herhalde. Ha, orada. Gördüm. Ultisi doldu umarım. Nerede ki? Aha. Hadi öldürdük. İyi. Birden kurtulduk. Tamam, bu karakterden de kurtulduk. Nasıl kazandık bilmiyorum ama orada Doğuk'u rahatça öldürdüğüm için herhalde böyle oldu. O zaman bir sonraki karakterimize geçebiliriz. Tekrardan buraya geldik ve gönderiyorum. Bakalım ne diyor. on iki dedi, az söyledi. Bir de az söylemesi herhalde bu Ender'le kazalanda daha iyi oluyor. Ve Max geldi. İyi. Ama Max'te şöyle bir sıkıntı var ki birinci olmak çok zor. Destek ya. Hmm, bakalım nasıl rakipler gelecek. Yani Kenji falan gelmezse birinci olabiliriz. Yani çok da, yani uzağa vuran bayağı geldi sanki. Neyse bakalım. Bir de Max'i aksesuarı başlangıçta kullanmak daha iyiymiş. Onu öğrendim. Ya şu heh. Nasıl ultisi direkt olabiliyor yani? Şimdi ben bu yükü kıracağım. Oradan da baz gelecek. Yani kit de var. Çok güzel bir bölgedeyim şu an. Beni öldürür mü acaba? Şimdi bu, ben böyle dalıyorum da bir anda üstüme gelmezse. Nerede bu? Kaçıyorum. Ah, tamam, öldürdük. İyi. Şimdi birazcık saklanalım. Canımız dolsun. Heh. Şimdi El Primo var. El Primo'yu rahat öldürürüz. Aha. Aha, savaşıyorlar. Mortis'i keselim. Niye üstüme geldi onu da bilmiyorum ama. Şimdi El Primo burada kesin. Aynen. Oradan kaçma, oradan kaçma. Neyse uçamadı ve bunu da öldürdük. Eyvah. Aksesuara basmam lazım. Ben bunu nasıl kestim? O ara öldüm sandım. Burada herkes ya farkında, farkındaysanız hiç kimse doğru düzgün savaşmıyor. Heh. İkisi de bana mı saldırıyor ya bunlar? Frank'in üstüne gideceğim. Zaten beni istediği kadar uğraşsın kesemez. Heh. Şimdi biraz kaçalım, canımız dolsun. Zaten Shelly de öldüremez herhalde. Değil mi? Şöyle vururuz ölür. Nerede bu? Ha. Tamam, evet. Çok rahat kazanıyoruz, onu fark ettim. Yani normalde ben bayağı kaybederim.
Ve o zaman bir sonraki karakterimize hemen geçelim. Tekrardan geldik arkadaşlar ve basıyorum. Yani altmış yedi. Bayağı yüksek söyledi. Yani bu da kötü oluyor. Yani enderliği azalıyor. O zaman ben hemen hatta şöyle yapayım. yetmiş beş mi? Direkt hesaplayıp geleyim hemen. Evet, gerçekten birazcık sıkıntı olmaya başlıyor gibi. Ne geldi dersiniz? Nita geldi. Şimdi ben Nita'yla bu yani tek hesaplaşmada nasıl kazanabilirim ki? Nita ender bir karakter, ayrıca öyle bir sıkıntısı da var. Yani bayağı zor olacak ama. Oo, Edgar da var. Bu turu kazanamayacağız herhalde. Kenji var, Miko var, Edgar var. Hepsi var. Miko da çalıdan. Neyse şu yükü alayım kaçayım ben. Şu Miko'lar. Bir dakika gelsin gelsin, beni öldüremez. Heh. Ne oldu şimdi yani öyle daldığında ne oldu? Şu Edgar'dan kurtulmak istiyorum. Hemen şöyle vursam aslında. Ya. Üstüne çok daldım. Benim yani böyle yaptığım bir saçmalık oldu bu. Tamam, daha dikkatli olalım. Çok az önce kötü oynadım. Bayağı kötü oynadım. Öyle niye üstüne daldım ben de bilmiyorum. Belki öldürürdüm. Aa, bir tane daha Nita var. Niye Nita seçmiş bilmiyorum ama. Tek hesaplaşmada Nita, Nita seçmek bende çok, bence çok mantıklı değil. Bu sefer kazanacağız. Bak, aha Nita burada. Bu arada da her yerde... Aa, o Leon gerçek miymiş ya? Ya ne gıcık şu Nita ya. Şu Nita'dan gerçekten çıkarsam öyle bir rahatlayacağım ki. Bir yerden Leon, bir yerden Nita. Ben nasıl yani? Bilmiyorum, belki de ben kötü oynuyorumdur ama. Neyse devam edelim. İ-, İlla bir ara kazanacağız. Ee, bot geldi. Ya acaba botları geçsek mi onu da bilmiyorum. İsterseniz yani yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bence botları sayma diye. Yani şimdilik bir şey yapmıyorum. Normal devam ediyorum. Çünkü bilmiyorum ne yapayım. Baksanıza yani bot olduğu o kadar belli ki. Yani çok rahat. Baksanıza arkası dönük vuruyor. Arkası dönük vurmak yani. Ben direkt rakiplere dalacağım. Hiç yük falan toplamakla uğraşmayacağım. Şöyle dalalım.
Ya orada biri var. Şurada Hank var. Ya ayıyı çıkarsan ayı vuramıyor ki. Bu Hank nasıl botlarda öyle taramalı vuruyor anlamadım. Yani ben oynasam yavaş yavaş vuruyor. Botlarda çok taramalı vuruyor sanki. Nerede bu? Ha burada. Şuna basayım da var. Bir işe yarıyormuş herhalde. Tamam, öldürdük. Tabii bot, bunlar bottu yani şimdi bunu sayıp saymayacağımı yorumlarda yazabilirsiniz isterseniz. Neden bir sonraki karakteri geçelim direkt. E, son iki karakterimiz daha olacak. Bakalım bir, son iki karakterden ilki ne? yirmi üç geldi. Hemen sayalım en baştan. Ve Doğuk. Evet, Doğuk geldi. Çok sıkıntılı karakterler geliyor. Ben bunlarla yani birinci nasıl olabilirim ki? Bayağı sıkıntılı karakterler geliyor bu sefer. Mesela Max geldiğinde direkt birinci olduk. Neden? Çünkü kolay bir karakterdi. Rahat bir karakterdi de Doğuk mesela uzağa hiç vuramıyor. Ben uzağa vurmadan nasıl mesela koltuğa dalabilirim ki? Yükü de alamıyorum. Yaklaşamıyorum ki. Baksanıza anca böyle ateş edip tarayacak bana. Böyle dursam aslında. Hemen büyük alayım. O Leon onu oyaladı. İyi yaptı. Yok. Yok, çok sıkıştım. Çok kötü sıkıştım şu an burada. Buradan çıkmam lazım. Hatta şöyle can versem. Ya Nani... Şimdi ne? Ya ne kadar gıcık. Şu uzağa vuran karakterlerden daha gıcık bir şey yok. Bakar mısınız? Yani ne kendisine dalabiliyorum. Doğuk bayağı alakası oldu ama. Aa, beni bıraktı gitti. Bu niye böyle bir şey yaptı? Ben böyle kaçarım ki. Burada da Leon var. Hiç ben Leon'a falan çok da sataşmayacağım. Şöyle kaçayım. O şeyden çıkalım. Bir o yerden gidelim. Ha, Dynamike var. Yine Leon oldu. Bu arada bu Leon bizi her an öldürebilir. Aha geliyor. Ya Meg ne alaka şimdi burada? Evet, bu arada bittik. Yok, imkanı yok ki Doğuk'la kazanmamın. Nasıl kazanabilirim onu düşünüyorum. Yani oradan Meg nasıl çıkabiliyor onu anlamadım şimdi bir anda. Niye Meg seçmiş ki? Devam ediyoruz.
Bak gene uzağa vuran biri geldi. Oo, çok kötü. Çok kötü bir yerdeyim. Şu yükü vermeyeceğim Feng'e. Şunu alıp kaçalım. Ya daha iyi. Üstüme gelmez değil mi bu? Üstüme gelirse öldürür de umarım fark etmez. Şu an üstüme bassaydı öldürürdü aslında. Heh, iyi ki geldi oraya. Şimdi ben bunun arkasından geleceğim. Şu dört yüklü kit var ya. Yok dur, yaklaşmayalım. Kite yaklaşmayalım. Ne yaptı o kit? Ultiyi boşa attı. Her tarafım çok sıkıntı. Şu an ne yapacağım? O kadar çaresiz kaldım ki. Doğup gelmesini de beklemiyordum. Bakar mısınız? Ben bununla nasıl birinci olayım ki? Oo, Colette de var orada da. Şöyle kalsam şurada. Yani çalıda bekleyeceğim. Başka bir çarem yok çünkü. Yani dalamıyorum. Şöyle. Hadi. Ya ulti dol artık ya. Hadi ya. Yok. Ultim dolmuyor ki. Herhalde bu karakterde biraz takılı kalacağız. Yani bilmiyorum. Bir şekilde kazanmamız lazım bunu. Bence bunu artık gerçekten kazanabiliriz. Çok güçsüz gelmiş gibi geldi bana. Ama altımda Mandy doğurmuş yani. Buradan otomatik basacak şimdi. Geliyorum. Yukarımda da Piper var. Ben ne yapabilirim? Kaçtım oradan. Yukarımda Piper, altımda Mandy. E ben bu şansımı anlamadım. Aa tamam, Mortis bize dalamaz, iyi. Heh. Mortis bize dalamaz diye düşünüyorum. Dalamaz değil mi ya? Şöyle keserim herhalde. Heh. Tamam, biraz güçlendik. Aa, bir tane daha Mortis var. Onu ben almam lazım. Ya ultiyi Kit bana atlayacak sandım. Ultiyi bastım. Rakibi atlamış. Yetişiyor. Yetişmiyor. Oo. Şimdi bu atlasa beni aslında öldüremeyebilir ya. Canla basıyorum kendime. Deneyelim. Bak bak bak, kaçmış. Atlama yok ki o da. Şimdi canım çok, belki vur, yüksek vuruyorum, öldürürüm.
Ya ölmeyin şu kite. Bunu öldürmem lazım. Tamam. Şu an kitten fazla yüküm varsa belki kazanabilirim de. Nerede bu? Orada mı? Kesmem lazım. Eyvah. Hadi. Şükür. Doğuktan da kurtulmayı başardık. Yani çok tuhaf şekilde kazanıyorum ya. O zaman direkt hemen bir sonraki karakterimize geçelim. Tekrardan geldik arkadaşlar. Bu son tur şey karakterimiz olacak. Bakalım ne diyor? Bakıyoruz, bekliyoruz. Ee, herhalde sayı seçemedi. Şu an ne oldu buna? Heh, şükür kırk sekiz. Bir az önce bir sıkıntı yaşadı herhalde ama boş verin. Neyse ben hemen hesaplayıp geleyim. Evet saydım ve gelen karakter Mandy oldu. Mandy aslında rahat olabilir belki uzak mesafede. Ha, burada da bir şey varmış. Bunu da alalım bari. O zaman Mandy ile de son kez deneyelim bakalım birinci olmayı. Neyse en azından yani korktuğum gibi tik mi gelmedi. Tik gelse kim bilir ne yapacaktık. Birinci olmak lazım bir de. Yani o da sıkıntı. Bu arada videoma like atarsanız çok sevinirim. Burada kimse yok değil mi? Heh, yokmuş. Bence bayağı rahat kazanırız ya. Daryl falan var. Daryl ultisi de olmazsa beni kesemez. Niye vuramıyor? Ha, geliyor. Hadi. Eyvah. Keşke orada vurmasaydım. Vurmasam keserdim de. Neyse tekrar oynayalım. Yapacak bir şey yok. Bir de video yirmi dakikayı geçti. Bayağı uzun sürdü. Belki bir sonrakinde farklı bir şey de yapabiliriz. Şu an yine başladık. Mesela bu sefer iki yükle başladık. Mesela adaletsizlik var aslında bu tek hesaplaşmada. Mesela bakın oradaki kit bir yükle başlamış. Ben iki yükle başladım. Ama kit üstüme atlarsa öldürebilirim. Yani çok kötü bir yerlerden yine sıkışıyoruz. Yani şu bu yükleri biri aldığına göre buralarda biri var. Şu Lerife Leriye yaklaşamıyorum ki, kaçıyor. Aha orada bir şey oluyor.
Nerede? O ne diye? Kes. üç bin dört yüz nasıl vurabiliyor ya? Buster ben oysam üç bin dört yüz vurmaz. Nasıl üç bin dört yüz vurabiliyor? Buster nasıl üç bin dört yüz vuruyor ya? Ben mi yanlış biliyorum? Ben baktığımda bin anca vuruyordu. Neyse ya, böyle boş yapmaya gerek yok. Devam edelim. Chester'ı aradan çıkarsak mı aslında direkt şöyle de yok. Çalıya pusar. Ben direkt yukarıdaki yükü alayım. Ama mesela ben yükle başlayamıyorum. Fark ettiniz mi? Mesela bak şu an ne yapabilirim ki? Yani yükle başlatmıyor oyun. Az önce iki yükle başlıyorduk. Şimdi yükle başlamıyoruz. Yani ben nasıl kazanayım ki? Bir de önüme Rosa geliyor. Arkamdan Chester geliyor. Ya Mandy'nin şeyi yok. Savunma aksesuarı yok. Mesela bakın iki yükle başladık. Ne kadar rahat olacak şimdi. Colt'un hiç yükü yok zaten. Colt ne yapıyor? Colt. Ben Mandy ile o kadar rezalet oynuyorum ki onu fark ettim. Ben nasıl Colt öldüm ya? Şöyle söyleyeyim, Mandy ile gerçekten kötü oynuyormuş. Onu kabul ediyorum bu arada. Yani Doug'dan daha iyi bir karakter bence ama bot mu geldi ya? Bir dakika hiç bakmadım ama. Çok inat ettim yani. Ne bu ömrü? Çalıya mı pustu? Hiç bakamadım ki, rakiplere bakmadım. Ya bot gelmemiştir umarım ya. Yok, bot gelmiş. Daryl, Byron falan var. Ya bot gelince de anlamı olmuyor ki. Yani niye sanki dünyanın sonu gibi kaybetmişiz gibi bot veriyor ki, anlamadım onu. Yani bot gelince bir şey olmuyor, eğlencesi olmuyor. Mesela şu an baksanıza Brock üstüme yürüyor. Ya da yükler etrafta duruyor. Üf, çok vurdu. Sizce o ultiyle tutturabilir miyim? Cık, tutturamadım.
Bu öldürüyor beni. Şu an hayatımda gördüğüm en saçma şeyi yaşadım. Ben botu öldüm. Ben, ben gerçekten <laughs> şu an bu nasıl oldu gerçekten bilmiyorum ama ben nasıl öldüm bota? Ben nasıl bota öldüm? Bu video yani şu Mandy'den de kurt, kurtulursak video bitecekti. Kurtulamıyorum ki. Heh, Max de gelmiş. E burada, burada da kazanamazsam artık gerçekten videoyu bitireceğim. Çünkü yani yoksa yapamıyorum bitti. Yani Mandy ile kazanamıyorum. Zaten ben uzakları çok sevmiyorum, uzağa vuranları. Yakınlar bence uzaklara göre daha güçlü. Mesela Edgar direkt atlıyor öldürüyor, ne güzel, rahat, kolay. Mesela bu niye üç yükü var? Mortis öldürüyor gerçi, değil mi? Ha, tamam tamam. Heh, Mortis öldürelim. Mortis aradan çıkarmam lazım. Heh, oh. Tamam. Sıkıntılı bir karakter gitti. Şimdi şu Max'te. Şöyle. Of, vurdum. Tamam, Max de aradan gitti. Hadi bunu kazanalım bari. İki kişiyi öldürdük. He, Mortis kit çıkmazsa iyi. Orada kim var? Oo, Chester var ya. Chester direkt şuraya gidiyor. <laughs> Güzel öldürdüm ama. Neyse, kazandık en azından. Yani ama birazcık şey yaptım şimdi yani, ne yalan olsun, orada canı azalmıştı, o yüzden rahat oldu. Burada videoyu bitiririm. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz.